Evet çocuklar, sayfa yüz altmış sekizde yedinci soru. Aynı köşedeki bir iç açısı bir dış açısının sekiz katı olan düzgün çokgen kaç kenarlıdır? Şimdi bir düzgün çokgen çiziyorum. Çocuklar, aynı köşedeki dış açısı, iç açısı pardon, dış açısının sekiz katıdır. Dış açıya x dersem iç açıya ne demem lazım? sekiz x. Çocuklar, düzgün çokgenin kaç kenarı olduğunu bilmediğim için sadece bir köşesini çiziyorum. Geri kalanını nokta nokta gösteriyorum. Sadece olayı anlamak amaçlı bu. İç açısı dış açının sekiz katıymış. Tamam. Çocuklar, burası demek istediği şey şu. Bu iç açıyla dış açının toplamı her zaman nedir? yüz seksen derece. sekiz x x'in toplamı kaç derece? yüz seksen derece. dokuz x neye eşit? yüz seksen derece. X eşittir yüz sekseni dokuza bölmüşler. dokuza bölüyorum. Bölmüşler değil, biz bölüyoruz. yirmi derece. Tamam. Ben dış açıyı bulduktan sonra benim için hiçbir sıkıntı yok. Çünkü ne bir formülüm var benim? üç yüz altmış dereceyi yirmi dereceye bölersem, üç yüz altmış dereceyi dış açıya bölersem neyi bulurum? Kenar sayısını. Bakın unutmayın. Formül ne? üç yüz altmışı dış açıya bölersem düzgün çokgenin kenar sayısını bulurum. Tamam. E tamam. Bu düzgün çokgenin on sekizgen olduğunu buldum mu? Buldum. Zaten bana onu sormuş. Bu kadar soru. sekizinci soruya geçelim. Bir köşesinden çizilebilen köşegen sayısı yedi olan bir düzgün çokgenin iç açıları toplamı kaç derecedir? Buna benzer çok soru çözdük. Bakın videoları tekrar tekrar durdurun. Kendiniz yapmaya çalışın. Alt, e, uğraşın biraz. Bir soruyu muhakkak en az iki kere dinleyin. Bu dediklerimi yapanlar bu soruyu kendisi çok rahat çözebilir. Bir köşesinden çizilebilen, bir köşeden bak. Şöyle bir düzgün çokgen. Bir köşesinden köşegen çiziyorum. Tüm köşegen sayısını karıştırmayın burada. Bir köşeden, bir köşeden, bir köşeden çizilen köşegen sayısı formülüne burada bakarsanız eğer kitabınızın ön tarafında n eksi üç, yani kenar sayısının üç eksiği. Kenar sayısının üç eksiği yediymiş.
N burada kaç olur? on. Bu şekil neymiş? Düzgün ongenmiş. Evet, ucumuz kırıldı. Evet. Bunun iç açıları toplamını soruyor. İç açıları toplamı da defalarca geçti. Kenar sayısından iki çıkartıyorum. Neyle çarpıyorum? yüz seksen dereceyle. Çocuklar düzgün ongenin içinde ondan iki çıkartırım. sekiz tane üçgen oluşur. Her bir üçgenin iç açıları toplamı yüz seksen derece olduğu için sekiz ile çarparım. Bu işlemin sonucu bin dört yüz kırk derece olması gerekiyor. Evet. Dokuzuncu soru. Düzgün on beşgenin bir iç açısının ölçüsü bir dış açısının ölçüsünden kaç derece fazladır? Şimdi düzgün on beşgen diyor. on beş kenarlı bir şekil çizmeye uğraşmayacağım. Sadece benim istediğim bir köşe. Dış açı, iç açı bahsettiği için. Ne yapıyorum? Böyle nokta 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 o on beş kenarı gösteriyorum. Bir dış açısının ölçüsünü ben ne yapacağım? üç yüz altmışı on beşe bölersem dış açıyı bulurum. Bölün burada kendiniz. üç yüz altmışı on beşe bölerseniz bir dış açıyı yirmi dört derece bulacaksınız. yirmi dört derece. E iç açı kaç o zaman? yüz seksenden de yirmi dördü çıkartırsak yüz elli altı iç açı. Diyor ki dış açı, iç açısının ölçüsü dış açısından ne kadar fazladır? Bu bir test sorusu olsa yüz elli altıdan iç açıdan dış açıyı da ne yapmanızı istiyor? Çıkarmanızı istiyor. Farkı ne kadardır? Kaç derece fazladır diye sorduğu için cevabımız yüz otuz iki derece aralarındaki fazlalık. Pekala çocuklar.